Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Uğur Böceği ve Kara Kedi boyamalarını burada gördüğünüz çizime boyayacağız arkadaşlar. Ha, video arkadaşlar video kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videomuzu videomuza like atarsanız çok seviniriz.
Öncelikle taslak yaptık yine her zamanki gibi.
Bildirimleri açarsanız da daha yeni videolarımızı görebilirsiniz.
Evet, ben başlıyorum, çok heyecanlı.
Evet.
Şimdi nereden başlasam acaba?
Ee, ben önce Adrian yani kara kedinin şu kısmını, maskesini boyamak istiyorum. Bu siyah da güzel boyuyormuş.
Aynen.
Sabırlı boyamak gerekiyor arkadaşlar. Düzgün boyamaya çalışmak lazım. Değil mi baba?
Evet.
Arkadaşlar bir sonraki videomuzda Kral Şakir'i boyayacağız. Onda da annemle boyayacağız. Arkadaşlar annem dediğim yani şu an babam benim Tuğrul. Adı Tuğrul. Tuğrul Şenol.
Adresimizi de ver. Bütün kimlik numaralarımızı da söyle istiyorsan.
Baba abartma. Annem de Arzu. Onlar onunla çekeceğiz.
Evet.
O babam gözlerini boyamış.
Beyaz da var mı bizim beyazımız?
Beyazımız yok maalesef babacığım.
Bir ara vardı sanki.
Beyazımız yok maalesef.
Tamam.
Baba yamultmayabilir misin?
Birazcık lazım oldu da.
Gri mi yapsın? Gri ile ne yapıyorsun sen? Gri değilmiş. Ne yapıyorsun sen?
Siliyor.
Niye?
Biraz ışıklı gözleri de.
He.
Evet.
Ben şu an Kara kedinin maskesini boyuyorum arkadaşlar. Şöyle bakalım. Arkadaşlar Uğur Böceği ile Kara Kedi'den en çok hangi karakteri seviyorsunuz? Bana bir söyler misiniz? Ben e, Kara Kedi'yi seviyorum baba, sen?
Vallahi ben de kim seviyorum bilmiyorum.
Babam hepsini seviyormuş.
Hiç düşünmedim.
Hepsini mi seviyorsunuz?
Olabilir, hepsini seviyorum. Oo, bir kişi daha katıldı.
Kameraman da boyuyor. Annem yani <laughs> arkada, kameranın arkasında annem var. Arkadaşlar burada renklerimizi aldık biz.
Ay, yanlış yere boyadım. Ne yapacağım şimdi?
Bilmiyorum.
Yüzünü kırmızıya boyadım.
<laughs>
Sıkı durun, silmem gerekiyor.
İki saat onu zor silersin.
Ayva yedim.
Maskesini boyayacaktın.
Evet.
Babam çok kötü bir şey yaptı arkadaşlar. Yüzünü kırmızıya boyadı. Babam ağzını kırmızıya boyamış.
Çıkmıyordu ya. Nasıl bir boyaymış bu? Kahretsin.
Bana bir gri ver, verir misiniz? Gri. Arkadaşlar grimiz de gümüş.
<laughs> Mahvettim resmi.
Kızarmış bir uğur böceği oldu.
Olmadı ya.
Kızarmış olur değil. Arkadaşlar ya, babam resmi mahvetti ya. Of ya. Mahvetti, mahv mahv.
Vallahi çok kötü oldu ya. Oysa ki ne kadar güzel olacaktı.
Yani ben ben böyle mi boyadım baba ya? Hayır ya. Hayır. Hayır.
Hayır, gözümün önündeki şeyi görmüyorum ya.
Hayır. Evet ya. Çok şey olmuş baba ya. Kıpkırmızı pembe uğur böceği. Kırm kızarmış uğur böceği çok da. Arkadaşlar babam resmi mahvetti mahv. Ne güzel çiziyorduk oysa ki.
Yapacak bir şey yok oğlum.
Gitti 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 gitti.
Bakalım nasıl olacak.
Annem saçını boyuyor.
Zaten burada önemli olan birlikte bir şeyler yapmak. Öyle değil mi?
Evet de biraz kötü oldu ya. Çok fazla iyi olmadı.
Bakalım sonuca bakalım.
Biz bunu tekrar yapsak lan.
Ya bir gün tekrar yaparız.
Evet, evet de bak şunu bitirince biz bir tekrar yapalım ya.
Bir şunu bitirelim. Evet, bir gün tekrar yapalım bunu biz.
Bugün tekrar yapalım. Onu da kanala atalım şu an.
Bugün yapabilir miyiz bilmiyorum.
Bence bugün yapalım ya. Yaparız. Niye yapamayalım? Kral Şakir'i de yaparız.
Vakit yetmeyebilir.
Yeter.
Canım benim.
Aa doğru, babam işe gidiyor. O zaman yarın yaparız.
İnşallah.
Arkadaşlar boyuyorum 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 boyuyorum. Ben sana Uğur Böceği'nin ağzını mı boyuyorsun?
Hı hı.
Benim siyahla işim bir türlü bitmedi ya. Şu hareketlere ne çok siyah var ha.
Aynen. Bu renk bu renk mi acaba? Evet, bunun saçları bu renk. Oo, siz bayağı tamamlamışsınız dostum.
Oo. Biz bayağı tamamladık evet. Bu anda saçını yapıyor arkadaşlar.
Dostum. <laughs>
Evet, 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 evet. Ben şimdi siyahla işim bitti. Griyle de işim bitti. Şimdi ben, ben gözlerine geçiyorum. Şöyle bakalım.
Aynen o yeşilleri.
Aa, siyahla işim bitmemiş benim.
Dışı da yeşil, içi de yeşil. Bir tuhaf.
Aa. Tamam, sen oraya boya. Şimdi birazcık daha koyu. Şundan lazım bak.
Var ya şurayı yapmasam.
Mükemmelmiş.
Aynen.
Şu kısımlarında şöyle. Ay, bu değilmiş. Koyu. Baba bak, gerçekçi olmuş. Gözü nasıl olmuş baba?
Oo, harika olmuş gözü. Doğru renkler.
Benzemiş mi?
Yazmış.
Şey, bir tane daha he, siyahlı. Bitti. Şimdi ona şuna aynıydı. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kara kedinin gözleri komple yeşil oluyor. Ezre'nin dönüştüğünde gözleri yemyeşil oluyor. Baba ben bitirdim.
Bitirdin mi?
Çok az kaldı yani. Sarı lazım.
Vallahi ben biraz saçına özendim de.
Sen saçını hala bitiremedin mi? Hala bitirememiş arkadaşlar.
Evet, bitiremedim.
Ten rengi lazım. Anne şuraya sarıya bo- şurayı boyamayı unutmuşsun. Orası da saçın rengi olacak. Anne burası da sarı olacak. Bak burası da sarı.
Tamam, boya.
Evet. Ben ağzına geçtim.
Bu saç neden mor? Lacivert gibi yani gerçekte. Değil mi?
Yani bilmiyoruz arkadaşlar. Laciverte benzer bir renk. Biz tam renk, ne renk olduğunu bilemiyoruz.
Yani aslında bu büyük yaş grubuna göre bir çizgi film ama
Evet.
çok maceralı, bol maceralı.
Hı hı, biz babamla izliyoruz.
Şöyle.
İnşallah yine yanlış yerleri boyamam.
Ben bitirdim baba.
Vallahi bravo. Aralara çok güzel de kırmızılar, kahverengiler kattınız. Güzel oldu.
Evet ya. Biz bitirdik ya. Babam, babam hala büyüyor arkadaşlar.
Benim biraz ayrıntılı ama.
Yardım ederim mi baba sana? Baba.
Şu siyah benekler hariç kırmızıları ister benekleri boya.
Tamam ben eklerim.
Benekleri boya. Ben de ben daha aslında saçını da bitirmedim biliyor musunuz?
Hala mı bitirmedin ya?
Saç çok ayrıntılı. Yani bazı yerlerine gölge yapmam lazım.
Bence çok güzel oluyor ya.
Yani şurayı boyamasaydım tam bir şaheserdi değil mi?
Daha, çok daha güzel olurdu. Çok daha güzel olacaktı. Bunu yarın veya bugün bir tekrar yapalım.
Yarın yaparız bakalım. Eğer fırsatımız olursa yarın.
Baba elinden boyayamıyor. Heh. Babam vücudunu hala boyamamış.
İşte sen o benekleri yapınca bu arada kaç dakika oldu?
Bilmiyoruz arkadaşlar.
Çok da uzun olmasını istemiyoruz. İnsanlar sıkılmasın.
Baba kulağını boyamayı unutmuşsun.
Tamam, ten rengi onu da boyar mısın?
Tamam. Da siyah beneklerin de yüzü var. Yüzde var.
Ha, bir de yüzde var.
Siyah var, yüzde var. Ten rengi nerede ya? Heh. Ben kulağını yapayım. Benimkinin kulağı gözükmüyor. Bak şurada aralık var. İşte oldu. Oo, babam da güzel yapıyor. Baba tükenmez var ya.
Evet.
E, tükenmezde de şöyle birazcık şöyle yapsan. Bak orada şöyle farklı renkte tonlarda şey, şeyler var.
Saçlarında mı?
<laughs> Bak sen hepsine neredeyse aynı olmuş. Gördün mü?
Hı hı.
Şunun tükenmezde birazcık şöyle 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 şöyle, şöyle yaparsak.
Şu an hep kollarınız gözüküyor. Resmi gösteremiyorum.
Evet. Evet, biraz resmi göster. Ben şimdi şu alt kısmın kırmızısını boyayayım artık biz bu resmi yavaş yavaş tamamlayalım.
Arkadaşlar dın dın.
Çünkü on beş dakika olmuştur herhalde.
on iki dakika.
Bayağı oldu.
Evet.
Bayağı oldu arkadaşlar.
Hem de biz inşa yapacaktık değil mi ya? Baba. Hay. Arkadaşlar <laughs> dünkü çizimimizi lütfen dünkü çizimimizin videosunda izle, izleyin. Olur mu? E, çünkü onda Nils ve uçan e, Martin'in resmini çizmiştik.
Ha? Evet, Martin'in resmini çizmiştik. Çok da güzel oldu.
Nils de vardı. Nils de vardı.
Aynen.
O da çok güzel olmuştu arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın. Ya bence çok iyi oldu ya. Baba siyahla bir yeri boyamayı unutmuşsun. Bak şurayı unutmuşsun.
Aynen. Bende bir eksiklik vardı burada.
Göz mü bu? Niye orayı şey yapmış var?
Değil mi? Şu maskeyi birazcık şöyle.
Aa baba bak sen bir şey unutmuşsun. Bak sen bir şey unutmuşsun.
Nedir?
Bak şurada da bir tane olması lazım.
Aa, doğru.
Orada da bir tane olması lazımmış. Dur ben onu çizeyim.
Dur ben çizerim, elimde siyah var.
Var mı? Tamam.
Evet. <clears throat> Var mı eksik gördüğünüz bir yerler?
Şu an benim yok. Dur bakalım. Yok yok. Bayağı iyi olmuş.
Yani tabii kırmızılar daha net ve doyurucu olabilir.
Şurası olmasa çok daha çok daha iyi olurdu.
Siyahlar olabilir. Aynen.
Oo, kameradan daha iyi görünüyor arkadaşlar.
Kameradan daha mı iyi gözüküyor? Wow.
Kameradan çok daha iyi gözüküyormuş. Daha canlı görünüyor.
Aynen.
Benzemiş mi arkadaşlar?
Bizden bu kadar. Şimdi resmin aynı yanına koyalım.
Tamam.
Çok e, ışık geliyor ama.
Ya da şu tarafına koyayım şöyle.
Evet, daha iyi olur. Yine de güneş geldiği için.
Bakın burada. Babacım bizim şuraları yok.
Tamam.
Evet.
Güneşten çok fazla gözükmüyor zaten.
Gayet güzel oldu. Evet.
Bence bayağı iyi.
Hadi artık görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.